Evet arkadaşlar, bugün size küçük bir camiden bahsedeceğim. Bu çok bilinen bir cami değil. Edirne'de Meriç'in kollarından biri olan Tunca'nın kıyısında tek kubbeli bir cami. Minaresi yıkılmış Kasımpaşa Camisi. İkinci Murat ve Fatih Sultan Mehmet'in ünlü vezirlerinden olan ve Evliya lakabı ile anılan Kasımpaşa tarafından yaptırılmış. 1478-79 olduğu rivayet ediliyor. Niye bu camiyi seçtim? Onu da birazdan anlatacağım. Tek kubbeli küçük bir yalı camisi. Nehir kıyısında olduğu için bu caminin şu kısmında görülüyor mu bilmiyorum, bir güneş saati var. Güneş saatimiz. Güneş saatimiz. Üzerinde zeval yazıyor. Zeval. Aynısı Edirne Şerefili ve eski camide de var. Üçgen biçiminde bir güneş saati. Etrafından dönüyorum. Caminin ana girişi bu kısım. Tek minare. Minare yıkılmış. Hala da yıkılabilir. Tehlikeli görünüyor. Bu kısımda bir son cemaat kısmı varmış daha önceden. Bu son cemaat kısmı 40 ve arşivlerde ben bulamadım. Yani bu kısımda ahşap bir son cemaat mi var yoksa kesme taştan yapılmış, yani taştan yapılmış bir son cemaat mi var, onu bulamadık. İzleri var. Şurada izler var. Yani bir son cemaat kısmı olduğunu gösteren izler var. Dış mihrap kısmı. Son cemaatin dış mihrap kısmı. Burada yıldızlar varmış pencere üzerlerinde. Bunlar hep alınmış aldığım kadarıyla. Giriş kısmı caminin sol tarafında. Kapısı burada ama tabi örülmüş. İçeri girmesin diye. Sol tarafta bir minare var. Bu taç kapı üzerinde bir kitabe var. Tabi kitabe alınmış. Kitabede şu yazıyormuş. Allah'ın mescitlerini yapanlardandır ve bir bina olan yüce, toplayıcı, latif ve şereflerin toplandığı bir yapıyı Hicri Nebevi, güzel salat onun üzerine olsun, 883 yılında Kasımpaşa yaptırdı. Dilediği kısımlarda Allah onu muvaffak kılsın yazıyormuş. Sol tarafta haziresi var. Yani mezarlar hep burada arkadaşlar. Kabirler burada. Şurada büyük bir kabir görünüyor uzaktan. Adalı Halil, ünlü güreşçi Adalı Halil'in kabri deniyor. Bu camiyi niye böyle anlattım? Etrafından da bir döneyim.
Etrafından şöyle bir dönüyorum. Aslında uzaktan dönsem daha iyi ama tuğlaları görüyorsunuz çatısında, üst örtüsünde. Ara ara ahşap atıllar var. 1, 2, 3 sıra ahşap atıllı. Bu tarafından dönüyorum. Caminin bu tarafından dönüyorum. İnşallah bu cami de restore edilip kullanılır hale gelecek diye düşünüyorum. Caminin bir diğer özelliği arkadaşlar, zamanında buraya padişahın nehir yoluyla Edirne Sarayı'ndan bu yoldan geldiği söyleniyor. Bakın burada taş basamaklar varmış. 14 adet olduğu söyleniyor. Taş basamakların bir kısmı tabii nehir yükselince suların altında kalmış. Şurada ileride neyi bağlayabileceğimiz iskele yapılmış. Sonuç olarak bu nehir yoluyla tekne buraya geliyor. Padişah buradan camiye geliyor. Bu camiyi niye anlattım arkadaşlar? Bu cami İnşallah Türkiye'de ilk defa bir sistemle yerden 3,5 metre yukarı kaldırılıp restore edilecek. Yani özetle bu merdivenler revize edilecek. Bu merdivenleri tekneyle gelip çıkıp, yani artık caminin sıfır kotu şu gördüğünüz kot değil. İşte yukarılarda bir yerde olacak. Bu bölge çukurda kalmış bir bölge arkadaşlar. Nehir taştıkça bütün bu bölgeler sular altında kalmış. Bakın set üstü dediğimiz yer burası. Yol geçiyor karşıdan. Burası 5,20 metre yüksekliğinde bir set. Nehir taştığı zaman şehre ulaşmasın diye yapılmış bu set. Cami de sonuç olarak 5 metre, 5,5 metre aşağıda caminin tabanı. Buraya cami yükseltildiği zaman ileride bir köprüyle yoldan bağlanacak cami ve bu caminin sıfır kotu 3,5 metre yükselecek.